Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, en sonunda yani böyle biraz aktifleşebildim. Bugün sizlere tarif olarak da mac cheese tarifi vereceğim. Sesi kısmayı unutmuşum, bir dakika. Tamam. Ee, şimdi mac cheese yapacağız ama benim tarzımla mac cheese yapacağız. Çünkü ben kuru kuru peynir yemek istemiyorum. Biraz değişik bir şeyler de katacağım. Çok değil de. Neyse. Bunlar niye burada duruyor? O biraz saçma. Kesme tahtası falan da hiçbir şey almadım da neyse artık. Şu burada dursun. Biz peynir rendeleyeceğiz lan. Bu da dursun orada. Heh, öyle güzel. Tamam, şimdi buzdolabını bu sefer arkadaşlar biraz daha yerleştirmeli yaptım. Masa falan daha adam gibi, yani biraz daha böyle düzenli yaptım ortalığı. Bir de bugün saçım çok tipsiz olduğu için saçımı keseceğiz. Yippi. Yani saçı kestireceğiz. Wolf cut yaptıracağım. <laughs> Hanımefendinin havli olacak. <laughs> Neyse. Şap, çünkü artık kış geldi ve ben bu zıp, zıkkım şapkayla dolaşmak istemiyorum. O yüzden değiştireceğim saç stilimi. Bir de kombinimi, yani bir nevi biraz tarzımı değiştireceğim. Umarım zor ama değiştirirken neyse. Arkadaşlar ben direkt boru değil de her üçünü de yapmayı düşünüyorum. <laughs> Bu da kafamı koyacağım. Makarnacı başı iş geliyor. Abi suyu koyayım da. Ben, ben nasıl koyacağım suyu? Özel gücüm yok ki. Neyse. <laughs> Aa bak buradan ekstra bir şey çıktı. Koy suyu, koy koy. Ya ben bu tencereyi sonra koyacağım minik olanı ya. Ha, pardon, bu makarna haşlamaydı. Bu sostu. Ya neyse, kendi içinde pişsin ama ne yapayım artık. Bununla da makarna haşlanmıyor ama ben miniye sos yapmak istemiyorum. Çünkü ben hani haşlan, haşlanılmış makarna, aman her neyse, durun aklıma bir şey geldi. Değiştirip geliyorum arkadaşlar. Ay. Tam. Neyse, bu mantıklı, doğru. Kocaman. Hı. Hem böyle şeyler güzel. Hı. Neyse, şimdilik bir şunu şöyle koyalım. Buna zaten sos yapacağız. Buna makarna, bu sos. Hmm. Mantıklı. Güzel. Neyse, makarnamızı alalım. Sabahtan beri kafamızda başımızda duruyor. Dökek. Eh, lan. He. Hı. De ay. Kız. Neyse, makarnalar haşlana dursun. Ocağı da açacağım daha, durun bakayım. Hmm. Açayım ocağı da, tamam. Karıştırayım da. Oh, elime sağlık vallahi mük oluyor.
Ha. Oh oh oh, elime sağlık. Bir daha da kuaföre falan gideceğiz. Aa, ben yazın niye Water Park'a gitmedim? Çok güzel olurdu ama artık geçti yani, mevsimi geçti. Kasım ayında da Water Park'a gidilmez mantığı olmaz. Oy oy oy. Heh. Hayır. Oh. Esnedim. Neyse. Hı. Tamam. Güzel oldu. Elime sağlık. Elime koluma sağlık. Kapamatamıyorum da. Ha. Şimdi biz makarnayı şimdi şöyle koyalım. Sos yapacağım. Lan. <laughs> Uçuyordu. Açak tabanı. Niye yıkamadın demeyin. Ben de bilmiyorum neden yıkadım. Şimdi bütün peynirleri koyacağım. Hı, hı, hı. Çünkü çok akıllı bir insanım. Minnak. Bu da minna. Şu büyüğü, bu da minna. <laughs> Aa, bu farklı diye aldım ben. Aa, bilmiyorum. Kız ben bunları bir doğrasam mıydı? Böyle cillop gibi attım da. Bence bir doğrayayım. Bir elden geçsin. Kapan lan kapan. Durun bakalım. Tamam. Eh. Hı. Minnakla doğrayacağım. Aa dur, rendeleyeceğim ben. Ama aman doğrama en iyisi. Arkadaşlar sihri izleyin. Bakın şimdi atlansa. Hopcik. Hoptik. Atam bakalım. Hı. Seni de doğrayalım paşam. Ha, bu doğranınca hakikaten sabuna benziyor bu arada. Lan. Niye bilmiyorum. Oğlum çekilin bir sabahtan beri vıt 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 vıt. Daha doğrayacağım bir sürü peynir var. Bir de bunu doğrayacağım. Kim? Daha sosis de doğrayacağım ben. Dur bakalım. Şunu da alalım. Yani oğlum çıkmıyor da. Oy çok güzel oldu. Şaka maka da elime sağlık. Koyak şimdi. Şimdi bunu ekleyeceğim. Ben bunu direkt ekleyeceğim. Sosis bayağı kaliteli arkadaşlar. Belli yani.
Gene sıfat aynı oldu ama neyse. Ben ya sucuk ya sosis de bu sucukmuş. Doğru, sucuk bu. Şimdi arkadaşlar sucuklu şey yapacağım. Ben sucuklu şeyleri çocukluğumdan beri severim. Aa, aklıma da yemek gel. Neyse. Zaten yemek yapıyoruz. Bu arada da soslar var. Aa arkadaşlar ben bir şey almayı unuttum. Bir dakika. Tamam, getirdim. Makarna eklemeyeceğim. Zaten sos tuzlu olacak. Bolca karabiber, bolca. Acı sosumuz yok. Onun yerine karabiber ekleyebiliriz arkadaşlar. Biraz tuz. Çok dökülüyor, çok dökülüyor. Karıştırayım. Hı. Ay, bismillah. Hı. Oy, çok güzel oldu kız. Çok değişik karıştırıyorum. Allah sonuma hayır eylesin. Dur bir de ben şuraya. Tamam, bu kadar karıştırma yapar köpürttüm yanlışlıkla. Tamam, şimdi makarnayı bunun içine ekleyeceğim. Çünkü sosumu bozmak istemiyorum arkadaşlar. Bir suyunu süzeyim önce. Şu rende ne? Keşke rendeyi boşuna aldım ya. Hı. Hı. Süzeyim de. Heh, aldı. Koyayım sosumuzun içine de. Afiyet çek bal şeker olsun. Ne diyeyim artık bana. Şimdi makar şimdi koyarken şimdi şöyle açak ocağı. Hı. Bir baharatları koyak. Biraz daha tuz. Yine bolca karabiber. Tamam. Biraz fazla baharatlı oldu ama neyse. Buzdolabına nereye koydum onu kız? Neyse. Biraz bunlardan içine ekleyeceğim. Hı. Kız ne güzel dökülüyor bu. Aa. Hı. Oldu. Şöyle. Ha. Şimdi mayonezi şunu şöyle koyak. Hı. Arkadaşlar ben demiştim zaten size ama yine de tekrardan diyeceğim. Belki izlemeyenleriniz olabilir videoyu. Ya da bu ilk defa karşınıza çıkmıştır. Ben e, oyuna hep mayonez gelmesini istiyordum. Çünkü oyunda hiç mayonez yoktu ve ben gerçek hayatta kullanırım da çok kullanmam gene de. Ya mayonezi seven biriyimdir. Hani yemeğe bir yoğunluk hoşluk katar. Ama ben herhalde ev yap evin yapımı yapmayı düşünüyorum bir ara gerçek hayatta, burada değil de. <laughs> Tamam, mayonezi de döktü. Şimdi bunları tekrardan buzdolabına koyacağım. Zırt zırt zırt. Tamam. Hı. Aa, tabak yok, bir şey yok. Ben nasıl yiyeceğim? Dur kız. Hı. Tamam. Koydum da biraz da. Geri kalanını şöyle koyayım. Hı. Şimdi ketçap sıkacağım. Bu arada arkadaşlar sosisler görünmüyor olabilir. Sosisler alt, hani içinden makarnanın, hani pardon ya, peynir sosunun altında, o yüzden gözükmüyor olabilir. Ha bir de ketçap sıkayım. Sıkayım. Hı. Hı. Oh. Şöyle. Arkadaşlar çekmeyi unutmuşum. Biraz hani şunu tekrardan koydum. Bir de biraz pişmiş soğan. Ketçapı da sıktım. Şimdi vallahi ben hiç çatal falan getiremem. Şunun ikisini de yan odadan buldum. Atmamışım çok şükür. Vallahi bunlar, bunları da marketten almışım. Onlar da hani bu yan odada değil de diğer oturma odası hani kullandığım eskiden bilmem. Yam. Hmm. Maşallah. Vallahi güzel yapmışım ya. Bunun yerine ayran gitmezdi. Ben de kola koyayım dedim. Hı. Aldı. Tamam. Bu da böyle değişik. Yam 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 yam. Dur bakayım. Yam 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 yam. Ah. <laughs> Yam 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 yam. Ah. Şurup. <laughs> Tamam. Yedim hemen. Maşallah. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu arada yağ koymayı unutmuşum. Yeni aklıma geldi. Çok şükür tuzu koymayı unutmadım. O kadar da acı değildi. Yani bilmem, çok fazla karabiber bastım ama olsun. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, zil butonuna, ay pardon, doğru, zil butonuna basıp bildirimlerden yararlanmayı falan, yorum yapmayı falan unutmayın. Hadi bakalım, selametle.